Alekos'un oğlu. Komşum, hey, merhaba. Önce mahsus selam eder, cümlenizin gözlerinden öper, ellerinizden sıkarız. Ki cümlemiz şu güzelim Ege suyunun iki yanında, dünyanın en bilge güneşinin altında ve üstündeki eski görkemli topraklarda yaşamaktayız. Bizi sual edecek olursanız şükür yaşamaktayız ve su taşımaktayız bir barış gölüne. Üzüm ezen, tütün dizen, sevda ile bez dokuyan, harç karan, şiir yazan, aylak gezen işçimiz, katibimiz, yüreğimiz yağma, yangın, komşum, hey! Düşmanlıklardan, eğrilerden yana değiliz. Evet değiliz. Çünkü biz fesleğensiz, menekşesiz edemeyiz. Çünkü biz güvercin yağar gibi ölürken insanlar dar dünyada, Sokrates'in, Yunus'un çocuklarıysak bu aydınlık kıyılarda, üzgün gidişini Nazım'ın, Rissos'un Lemnos'a düşüşünü bir güzel düşünmeliyiz. Bak dostum, tumturaklı ve çetrefil ve uzun cümlelerle değil, halkça söyleşmeliyiz. İşte bu yüzden cümbüşler, laternalar bir köşede, komşuluk bu kıyıda kaldı, kardeşlik öte yakada. Barış dersen cızıldayıp duruyorken eski gramofonda rakılar, rokalar, çupuralar, razakiler, bezirganların sofrasında. Düşmanlıklar, eğrilikler bezirgan tuzağıdır. Kurşun ile yiğit bitirmek, kıran sokmak buğdaya, geceye, ölüme, yalnızlığa, korkuya açılan bir yelkenli gibi Küba'da, işçilerimiz Almanya'da, Hollanda'da, şurada, burada. Düşüyorlarsa hasrete, sevgisizliğe, ikinci sınıf insanlığa, tuzaktır Alekos'un oğlu, vallahi de billahi de. 77, 78, 79, 80. Tanrım, nasıl bir fırtına, nasıl bir cavlan! Kırağı çarpmış baharlar gibi savrulup güneşler gibi devrildiler. Bedrettin, Ümit, İpekçi ve ötekiler.
Bil bakalım nereye, kimin kesesinden gittiler? Bir genç ölüydü, üstü gazeteyle örtülü yatıyordu üniversite durağında, başında jandarma. Kimlerdensin yiğidim, okuyacak, sevişecek çağda, masmavi gökyüzünün altında yakıştı mı ya, neden? Yanıt yok. Yüzünü örten gazetede kıpırdadı bir resim. El sıkışıyor birileriyle Bay Carter. Tanıdım dişlerinden. İşte böyle Alekos'un oğlu. Dileğim şu ki, dinsin baş ağrılarımız, gecikmeyelim haydi. Çözelim kıyılarımıza bağlı sandalları. Güzel hasretimiz ve tatlı tütünümüzle bir zeytinin altında sarmaşıp helalleşelim. İki halkın iyileri, çalışkanları. Hani bir türkü var söylenir Pire'de, Bodrum'da, menteşeli bir Levent yakmış Sultan Selim çağında. Bakışı canlar yakar bir Korent güzeline. Ay ışır, su oynaşır, kahırlanma be sevdalım, hasret çekenler sarmaşır diye. İşte onu söyleyelim mi hep birlikte? İşte o zaman bir gül genişler Ege'den, Akdeniz'e, okyanusa, Afganistan'a, Biafra'ya, ta ötelere, Dioslos bereketiyle, Ferhat sevgisiyle, çağdaş Hadeslerin üstüne, aşk adına, barış adına. Alekos'un oğlu, yaz bana, söyle bana, daha güzel ne bırakabiliriz ki çocuklarımıza?